Sevgili balıklar ve yükselen burcu balık olanlar, Ekim ayı astroloji yorumlarımı izlemeye hoş geldiniz. bir Ekim'de Terazi burcunda harika bir yeni ay meydana geliyor. Bu yeni aydan en fazla yararlanacak burçlardan birisiniz. Yeni bir gelir elde edebilirsiniz, ek gelir elde edebilirsiniz, telif, ikramiye, prim gibi. Çok fazla emek harcamadan kazanacağınız paralar elde edebilirsiniz. Bu paralar sayesinde yepyeni bir kariyer oluşturacaksınız ve bu kariyeri de çok seveceksiniz. Hatta belki de süregelen işinizi bırakıp yön değişikliği yapabilirsiniz. Yepyeni bir işe başlayabilirsiniz veya miras kazanıp kendinize yeni bir kariyer planı oluşturabilirsiniz. Durumlar biraz karışık ama her koşulda sizin için olumlu. Parayla ve kariyerle ilgili bütün düşlerinizi gerçekleştirme fırsatı bulacaksınız, özellikle ayın başında. Ay ortasında işte bu sayede süregelen gelirlerinizden vazgeçeceksiniz. Çok ani bir kararla yaptığınız işe tamamen son vereceksiniz. Yön değişikliği bu anlamda işinize yarayacak. Ayın sonunda dostunuz Akrep Burcu'nda bir yeni ay daha meydana gelecek. Bu yeni ay ekstra sizin için yararlı. Çünkü büyük bir düşünüzü gerçekleştirmenize yardım edecek. Belki kent değiştireceksiniz ya da ülke değiştireceksiniz ya da çok istediğiniz bir yere seyahat edeceksiniz ya da medyada yer almaya başlayacaksınız. Ayın başında verdiğiniz kararla aldığınız görev ve sorumlulukları artık duyurmaya başlayacaksınız ya da çok merak ettiğiniz ülkeleri sırt çantanızla dolaşıyor olacaksınız. Çok farklı bir ay Ekim sizin için. Heyecan dolu, macera dolu, heves dolu bir ay. Derinliklerde, bazen de gökyüzünde bulacaksınız kendinizi. Bu farklılığı değerlendirirken de ayrıca çok mutlu olacaksınız sevgili balıklar. Dedim ya, çok önemli bir düşünüzü, bir hayalinizi gerçekleştiriyor olacaksınız. Ekim yirmi üçten itibaren enerjinizi tamamen gezmeye, dolaşmaya, öğrenmeye, bilmeye veya kendinizi tanıtmaya harcayacaksınız ve son derece de verim alacaksınız sevgili balıklar. Ekim mutluluk dolu bir ay. Sizin için de mutluluk, huzur, bolluk, bereket getirsin diyorum. Şimdilik hoşça kalın.